Bunlar Marmara kurnalarımız. Kavun dilimli, çizgili, pijamalı deriz bir, bir şeyden mi? Bunlar bej mermerler. Bu mecmer, bej mermerleri müşterilerimize asla tavsiye etmiyoruz. Ee, burada görmüş olduğunuz mesela bak. Bu o, tarzda bu şekilde iniyor. Artı e, kılcal damarlar bu şekilde şunlar kılcal damarlar. Yani bunlar e, apoksi yapıştırıcı, e, onlarla yapıştırıp o şekilde yapıyoruz. Kimi zaman patlıyor, kırılıyor, tekrar yapıştırıp o şekilde yapıyoruz. Yani bunlar e, sağlıklı bir mermer değil. Bej mermerler. Bunlar Marmara mermeri. E, bu Marmara mermeri evet ne kadar parlak gözükse de e, yani banyonuzda, hamamda zamanla e, kireçleme yapıyor veya leke emiyor, yağ lekesi. O lekeleri asla çıkartamıyorsunuz. Yani çıkmıyor. Ee, bunlar da sağlam e, tavsiye etmiyoruz müşterilerimize. Ee, bu görmüş olduğunuz Muğla mermeri. Bunlar Emperatör Dark. Yani en sağlam, güvenilir, yani ömürlerce kullanabileceğiniz mermer. Bu görmüş olduğunuz Afyon mermerleri. Afyon beyaz mermerler. Yani dünyaca kaliteli. Yani şu tarihi heykellerin, tarihi anıtların yapıldığı eskimeyen mermerler Afyon mermeri. Bunu, bu mermerlerden. Bunlar Afyon gri mermer. Düz. Bunlar da Afyon gri mermer. Gördüğünüz gibi. Bak burada ayrıntıyı çekecek ayrıntı. Burada kılcal damar var. Bunlar müşterilerimiz bilmez. Ee, bu tür mermerler hem ucuz hem bu e, kırılır. Kırılır bir mermer. Yani bunu banyoya koyduğunuz zaman yani yaklaşık e, ne diyeyim size bir ay sonra buralar e, su almaya, açılmaya başlar. Yani sağlam e, mermerler değil. Yani bunları müşteriler bilmez. Bak burada var. E, hafiften sakat girmiş. Bunlar Afyon gri mermeri. Yani bu e, damar, kılcal damar beyaz mermerde olmuş olsaydı fark olmazdı, fark edilmezdi. Bunu e, mermerden anlayan bilebilir anca. E, daha başka farklı bunlar e, müşterilerimize paketledik. Hazır gidecek kurnalar.
Bunlar afyon gri mermer. Ee, şu gördüğünüz e, şöyle tutalım. Evet. Yani bu gördüğümüz kurnaya biz sakat diyoruz. Yani o çizgi olan yere sakat diyoruz. Yani sağlam bir kurna değil. Yani bu o, ham madde de çıkabiliyor. Yaparken de e, sakatlanabiliyor. Şu gördüğünüz kılcal damar. O boydan boya gidiyor. Yani bunlar gri, beyaz. Yani müşterimize en çok önerebileceğimiz, e, biraz önce gösterdiğimiz kavun dilimli kurnalar. Kurnaları yapmadan ilk önce ilk hali bunlar bu şekilde oluyor. Takoz deriz bunlara. Kurna takozu. Görmüş olduğunuz. Yani müşterimize önerebileceğimiz kurnalar bunlar. Kavun dilimli beyaz kurnalar. Ha, bunların e, düz olanları var. Düz olanları da aynen e, şu şekilde. Düz olanlar da bunlar. Sadece arasındaki fark e, bunda ortada şu görmüş olduğunuz, evet, şu e, kabartmalar. Yani işçilik, bunlara işçilik veriyoruz. Fiyat sadece ondan dolayı yüksek. Ama kalite olarak kurna, bu kavun dilimli kurna ile şu düz kurna kalite olarak aynıdır. <clears throat> Bunlar gördüğümüz gibi e, arkasında e, bu makinede, evet şu anda görüyorsunuz, o makinede basılıyor. O makinede şu aparatlar var. Bu aparatlarla basılıp bu hale geliyor. Buradan e, torna makinesine takıyoruz. Torna makinesinin makinesinde e, içini dışını yapıyoruz. Cilasını şu gördüğünüz silim diyoruz. Bu elle siliniyor. Makineye takılıyor. Taş dönüyor. E, eleman zımparalarla sekiz adet, dokuz, dokuz adet zımpara ile doğal halinde cilalıyor. Şu anda söyleyebileceklerim amatörce de olsa bu kadar. Hayırlı günler.